Aziz tefsir, hadis, ilmi kelami, dahi ol fıkh alim bul selami. Görüşme ehli bid'atle zulami, seni berbat eder eylem nami. Firar et ehli bid'atten gel gidelim, cemali ba kemale seyir idelim. Çok aziz ve de çok muhterem Müslümanlar, aziz cemaati Müslümin, bizi sosyal medyada takip eden sevgili kardeşlerimiz, muhterem Müslümanlar. Yine dersimize bir dua ile başlayalım. Amin. Subhan Rabbiyel aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbena ya Rabbel alemin, hepimize neslen ve zürriyeten, kamilen, yakinen, şuhuden, uyunen, sıddıkan, ehli sünnet vel cemaat ölçüsü üzere iman etmiş olmayı, etmeyi nasip eyle ya Rabbi. O güzel imanımızla beraber güzel dinimizin, şer-i şerifin her türlü ibadetiyle, amali salihası ile çok çok makbul ve mebrur ibadetler yapmayı cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbena ya Rabbel alemin, hepimizi kafirlikten, müşriklikten, münafıklıktan, sui ahlaktan, sui akubetten, riyadan, gösterişten, sumadan, ucuptan, kibirden, fuhşiyattan, münkerattan, zamanın fitnesinden ve fesadından ya Rabbena ya Rabbel alemin, hepimizi lütfunla, kereminle koru ve muhafaza eyle ya Rabbi. İslam'ı ve ehlini aziz eyle ya Rabbi. Küfrü ve ehlini hakir, rezil, perişan eyle ya Rabbi. Ya Rabbena ya Rabbel alemin, camimizde bulunan ve bizi sosyal medyada takip eden kardeşlerimizin gönüllerinden geçirmiş oldukları dünyevi ve uhrevi isteklerimizi lütfen ve keremen ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbena ya Rabbel alemin, elimizden tut, bizi bırakma ya Rabbi. Daima sana güzel kul, sevgili Habibine güzel ümmet, müminlere de güzel kardeş olmayı nasip eyle ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'i dünyamızda arkadaşımız, kabrimizde munisimiz, kıyamette şefaatçimiz, sıratta nurumuz, cennette rafikimiz eyle ya Rabbi. Cehenneme karşı perde ve engel eyle ya Rabbi. Sünnet-i seniyyeyi ihya-e malik, raf'i bid'ate malik, sivallahi bilen halik, sirri teme vecullah'a malik eyle ya Rabbi. Ya Rabbena ya Rabbel alemin, sağlık, sıhhat, afiyetle ve uzun ömürle ve ahlak-ı hamideyle geçireceğimiz bu hayatımızın sonunda şehiden ve şehadetle ölmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.